Sugözü Mahalle Muhtarı Seda Gündoğan, mahallenin içinden geçen yolun tadilat yapılmaması ve bu durumdan dolayı oluşan toz ve hava kirliliğinin mahalle sakinlerini rahatsız etmesi üzerine mahallesinde bulunan yolu keserek oturma eylemi yaptı.
Benim muhatabım sen değilsin. Buraya, ben sadece şuraya Dökeceksin.
Abla dökeceğim. Döküyorum abla.
Kalkıyorum.
Kalk abla, sen bana güvenmiyor musun? Bana söyleyelim. Eğer çözümsüz bir şeyse zaten ben sana dedim ki abla çözüm. Ama bu çözümü var ha. Bu ölüm değil ki çözümünü bulmayasın.
Kalk, ekibi çekerim diyor ya. Sen nereye çekiyorsun ekibi?
Mahalleye gelen asfalt ekiplerinin yolun bir kısmını yapıp diğer kısımlarını yapmamalarından şikayet eden Muhtar Seda Gündoğan, eylem kararı aldıklarını açıkladı.
Niçin yaptım bu eylemi? Hizmetin, yani hizmet yapılıyor ama yarı yapılıyor. Şimdi bugün bu eylemi yapmamdaki en büyük sebep de şuydu. Sadece yama ekibi yapacaktık. Zaten geldiğinizde yollarımızın halini görüyorsunuz. Yani bunu anlatmama bile gerek yok. Giderken çekebilirsiniz tekrardan. Şöyle 100 metre yeri yapıyoruz, 100 metre yeri yapamıyoruz. Bir daha gidiyoruz yukarıya, yine orayı yapıyoruz yarısını. Yani şöyle tamamını yapamıyoruz. Biz çok bir şey istemiyoruz ya. Ben bu oturma eylemini yaparken gerçekten yani burası bir mahalle. 2 yıldır buraya yama ekibi gelmedi. Seçimdir dedik, altyapıdır dedik. Anlayışla bu zamana kadar karşıladım. Ama artık benim de bir tahammül seviyem var. Her şeyden önce hepimiz seçilmiş insanlarız. Ben buraya seçimle geldim. Yani benim muhtarlıkla hiçbir derdim yoktu. Ben bu kadar insana hizmet edebilmek için geldim. Eğer ben bu hizmeti yapamıyorsam yazıklar olsun bana.
Muhtar Gündoğan sorunların çözümü noktasında iletişim kuracak bir yetkili bulamadıklarını söyleyerek Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nı Sugözü Mahallesi'ni incelemeye davet etti.
Ben bugün bu olayı yaşarken muhatap bulamadım. Yani müdür beni arıyor, bana diyor ki ekibi çekerim diyor ya. Ya her şeyden önce ben bir kadın muhtarım ya. Kadın muhtarım. Bir gel muhtarım, senin ne derdin vardı? En azından bana bunu diyebilirdi. Ama maalesef ben bugün muhatap bile bulamadım. Ve zaten bu eylemi yapmamdaki en büyük amaç da muhatap bulamamamdı. Ve Şahin Başkanımızın mahallemize gelmesini istiyorum. Ben başkanımı aradım. Umarım izler bunu da. Ben başkanımı aradım defalarca kez. Gelmedi. Maalesef gelmedi. Şu an en azından her haneden bir kişi de olsa var. Tüm mahalle sakinlerimin huzurunda Şahin Başkan'ı mahalleye davet ediyorum. Gelsin birlikte bakalım. Gelsin bu yollara birlikte bakalım.
Sugözü Mahallesi sakinleri de Muhtar Seda Gündoğan'ın arkasında olduklarını belirterek mahallenin yol sorununun en kısa sürede çözülmesini talep ettiklerini söylediler.
Bekliyoruz, yollarımızı açsınlar. Bak ev yaptırmışım, evime gidecek yol yok. Bu yolların hali bu ne? Yani köstebek yuvasına dönmüş.
Bizim burada ne doğal gazımız var. 1,5 kilometre uzaklıktayız. Doğal gazdan faydalanamıyoruz. Yollarımız çok kötü.
Ben böyle bir rezillik görmedim Elazığ'da. Türkiye'nin bütün şehirlerini gezdim. Vallahi Elazığ kadar berbat caddeleri, sokakları görmemişim.